Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Kümes ziyaretlerine yine devam ediyoruz.
Emekli mi
Yine Ilıca yol üzerinde Musalla dediğimiz bölgede bir başka kümesin hayvanlarını göstereyim size arkadaşlar. Geçen yıl mı bir önceki yıl mı buradan kuluçkalık yumurta almıştım. Çok da güzel, verimli oldu. Çıkım iyi oldu. Şimdi aynı bölgede abimiz diyor ki şu anda tüm hayvanlar bu kadar diyor. Daha önce geldiğimde 30 civarında tavuk vardı. Sayıyı azalttık diyor. Yem dolayısıyla. Buradaki alan çok güzel arkadaşlar. Dümdüz bir alan. Tam böyle tavukçuluk yapılacak, hayvancılık yapılacak bir alan. Tavuklara bakıyorum şöyle. Genel olarak maşallah güzeller. Bir tane gri astrolop var.
Bu özel, daha özel bu.
Evet.
Onu bir komşudan aldım. Tek hoşuma gitti.
He.
Ördek verdim onun yerine, onu aldım.
Renk olarak da çok güzel.
Evet, evet, evet.
Şurada bir tane tepeli Trabzon kukulüsü deniyor ya, ondan var. Bakıyorum arkadaşlar. Plymouth benim gözdem yine. Hem yumurta hem et. Bunların özellikle iri cinsleri daha da bir güzel. Şuraya bakıyorum. Şurada bir tane Hint azmanı var gibi.
Evet, o gürk hayvanları o çıkarıyor. Yani çok civcivleri o çıkarıyor.
Kaç civciv çıkarıyor?
15-16 çıkarıyor. Resul hocam.
Maşallah, maşallah.
Hem çıkarıyor hem de güzel bakıyor yavrularına. Onun da en büyük özelliği o.
Maşallah, maşallah abi.
Evet.
Bakıyorum arkadaşlar hayvanlara. Şu hayvan çok güzel maşallah ya. Hint azmanı. İri 15-16 yumurta çıkarıyormuş. Sık da gürk olur bunlar.
Evet.
Değil mi? Benim
3-4 kere oluyor.
şimdi bir tane gürküm çıktı. 11 civciv çıktı. Onlar 25 günlük oldu. Bir tane daha yatırdım.
Evet maşallah.
O nedense soğuktan mıdır nedir? Ya da hayvan iyi kapatamadı. Çıkmadı. Hiç çıkım olmadı onda. Daha da yatırmıyoruz zaten. Az. Evet arkadaşlar, bakıyorum hayvanlara. Hepsi çok güzel. İki tane de köpeğimiz var. Isırır mı bunlar? Sevdirir mi kendini?
Hayır hayır.
Gel.
Hatta karar çok da yaklaşma. Yine karar olmuyor hayvana.
He, yine de belli olmaz.
Yani biraz şey olmuyor.
İki tane de köpeğimiz var. <laughs> Keyifleri yerinde. Kümeslere bakalım. Arka tarafta kümesler var. Şu an 15 civarında hayvan varmış. Tavuk günlük 3-4 yumurta yapıyormuş. 3'te 1 gibi, bazen daha fazla. Genel olarak kime sorsam aynı tablo. 3'te 1 ya da yarıya yakın. %50 gibi. Genelde böyle. Şurada bir kümes burada herhalde.
Evet, orada orta boy civcivler yatıyordu.
He, kapalı alanda hayvan var öyle mi?
Bak bunlar da yatıyor. Bak güzel.
Alışmışlar bir grup.
Evet. Onların yazı.
Bunlar hangi ayda çıkma?
3-4 aylık var herhalde. Var. 5-6 falan var.
4 aylık. Fındık sonrası gibi.
Evet. Elde çıktı herhalde.
<coughs>
Güz cücüğü diyoruz ya. Onlar.
Güz civcivlerinden. Mavicilik var ama dikkat ediyorum da hep mavici. Daha önce bir mavici horoz vardı burada. Ben geldiğimde o zaman. Şuradaki hayvan niye kapalı? Kavga mı oluyor?
Orada dövüş ettiler sabah, onu ayırdım. Öbür orada dövüş ettiler, kavga ettiler.
He. Yani arkadaşlar sadece ay maşallah. Bu süsek de çok güzel.
Ama çok keskin bir horoz ama.
Bu nereden geldi bu horoz?
Kendi horozu. Bundan 9 tane vardı.
Ha, süsek gibi duruyor aynı.
9 kardeşti bunlar. Diğerlerini kestik. 2 tane kaldı. Bu da öbürünü sabah dövüş etti de ayırdım onu.
Yani sadece bu Hintlerde yok bu kavga olayı.
Baksana. Baksana kafaya. Onun kafaya bak kafaya.
Evet.
Sabahtan dövüşmüşler.
Arkadaşlar bu kanatlı grubunda mücadele var. Sadece Hint horozlarında olmuyor. Hepsinde oluyor. Kazlar sizin mi? He. Kazlar da yan tarafta, komşunun kazları. Gel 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 maşallah. O yerli kazlar daha güzel oluyor ya. Etleri iyi oluyor. Gel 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 gel. Seviyorum arkadaşlar. Kazları seviyorum. Daha önce bir videomda bahsetmiştim. Bizim mekan uygun olmadığı için kaz beslemiyorum. Yoksa kazlardan vazgeçmedik yani.
Bugün de odun doğradık. Odunun tozuyla kümesi süsledik.
Oo, evet. Asıl kümes burası güzel de olmuş. Rüzgar almaz bu. Bu ön kapalı mı oluyor?
Kapalı oluyor. Oraya sabah açtık ama kapatıyorum orayı.
Rüzgarda ırmak soğuğu. Bir tane de yumurtamız var arkadaşlar. Bakıyorum şöyle.
Yok, yeni aldım yumurtayı.
Ha, aldın mı?
He, o hol dediğimiz.
Yumurta alınmış bir tane. Fol olarak yumurta bırakılmış. Güzel.
Hol kırık.
Düzenli bir kümes. Temiz bir kümes. Hay, buraya da mı yumurtluyorlar?
Esas buraya yumurtluyorlar da. Az önce yeni aldım yumurtaları.
Burada da var.
Evet.
Bunlar ferik yumurtası herhalde.
Ya ne holluk diyor, hol kalıyor öyle. Gösteriş için.
Güzel, ot güzel de serinmiş.
Bakıyorum öyle şeylere, hayvanlarıma ilgileniyoruz. Ya, temizliğine.
Oo, maşallah turşular da harika yalnız ha. Dikkatimi çekti. Hazırlıklar tam.
Evet.
4 bidon burada var. Ya fasulye turşusu başka ya. Onun gerçekten tadı bir başka. Hepsi güzel de.
Burası da köpeklerimin yeri. Köpekler burada yatıyorlar.
Güzel depo gibi. Bu hayvanlar da cana yakın, bakıyorum öyle bizi takip ediyorlar.
Çok güzeller.
Yem duruyor mu sürekli yoksa nasıl yapıyorsunuz?
Efendim?
Yem sürekli duruyor mu yemlikte yoksa böyle sabah akşam mı?
Yok, sabah akşam. Sabah akşam. Öyle sürekli yem vermiyorum. Sabah akşam.
Ya ben birkaç yere gittim de Dolunay tarafında bir yere gittim. Orada da çok güzeldi hayvanlar, aynı bunlar gibi.
40 tavuğu var oradaki abimizin. Yani yarım kiloluk bir kürek var. İşte bir kürek sabah atıyorum, bir kürek akşam atıyorum diyor. 7 dönüm, 25 dönümmüş daha doğrusu. 25 dönüm bir arazide hayvanlar yayılıyorlar. Sadece bu. Günde 1 kilo yem veriyorum diyor.
Sabahtan beri de bu kışlık hazırlığını yaptım.
Aa, evet.
Kar geleceğini duyunca sabahtan beri epey kış hazırlığı yaptık.
Doğru doğru. Güzel ama maşallah ya, çok güzel. Güzel yapmışsınız.
Hem çevre temizliği yaptım, hem kış hazırlığı yaptım. Yeni eve çıkmıştım.
Zaten şey bitmez.
<laughs> Evet, evet.
Çevre temizliği bitmez.
Çevre temizliği biraz şeyim, hassasım.
Ne kadar düzenliyorsan yine bir şeyler çıkıyor.
Evet, evet. Belli, evet, evet. Baksana etrafımda temizdir. Yani güzel düzenlerim etrafımı.
Güzel, gerçekten düzenli.
Evet.
Gayet güzel. Burada da horoz fazlalık mı ya şu küçük küçük grupta?
Evet, evet. Onlardan 11 tane var. 11'in 9'u horozmuş. Hanım öyle dedi.
Allah Allah.
<laughs> Zaten bu evet, güz cücükler hep horoz vurmuş.
Kendi yumurtanızdan çıkarma.
<laughs> Olsun.
Valla ben de Hint grubu yatırdım da.
Ben de <laughs> hep horoz olması istiyorum zaten.
<laughs>
<laughs> Zaten öncekiler de 14 tane de 14'ün de 9'u horozdu yine. Bunların da 11'in 9'u yine horozmuş herhalde.
O 14'te 9. Maşallah. Ben
Bir o da var. İki siyah var ya, onlar herhalde. Ferik görüyor, gerisi hep horozlar.
Ben iki şey işte bir grup yatırdım. Hint grubu. Onda da horoz işe yarıyor. Horoz çıksın diye bakıyorum ama artık ne çıkarsa. 11 taneydi. Biri öldü. Gürk basmış herhalde üzerine. İşte 10 tane kaldı. Şu an 25 günlükler gayet iyiler.
Şu ırk güzel yumurtluyor. O senin
Astroloplar.
sevdiğin, gördüğün şey, beğendiğin şey güzel yumurtluyor.
Güzel. Renk olarak da çok güzel yani.
Evet.
Bakıyorum da hayvanlar hep sağlıklı. Yani öyle hiç durgun işte
Hamdolsun bu sene hiç sıkıntı yok. Evet, evet, evet. Hamdolsun bu sene hiç sıkıntı yok.
düşünceli bir hayvan göremiyorum yani. Hepsi de iyi maşallah ya. Şimdi ben kanalı açtım. Yani hatıra olsun dedim. Öyle videoları yüklerim. Sonra bayağı izlenmeye başladı. Sevdiler izleyiciler.
Biz de izleyeceğiz mi?
Tabii tabii. Kanatlı Hobi Fatsa.
Evet, internetten giriyoruz.
Evet evet, YouTube'da.
YouTube.
Yani izleyiciler rağbet gösterdiler. Bir de şöyle kümes ziyaretleri yaptım. Orada birkaç izleyici çok güzel dedi. Ne kadar kümes varsa gez diyenler oldu. Ben de dedim iyi, zaten sevdiğimiz bir şey. Gezeriz, gösteririz hayvanları. Bu kiviler yan tarafa ait herhalde.
Evet.
Her taraf kivi bahçesi olmuş ya.
Evet, bu düzlerdeki daha randımanlı olduğu için.
Bu hani sel baskını olmuştu ya.
Evet.
O zaman sizin şeye gelmiş miydi evin duvarına?
Tabii tabii. 1 metreden su geçti buradan o zaman. 1 metreden su geçti, evet.
1 metreye kadar. Arkadaşlar bu bölge çok güzel de bu bölgede ben yanlış hatırlamıyorsam 3 kez falan bir sel baskını olmuştu.
Oldu oldu.
Farklı tarihlerde.
En son 2016 oldu. Geçen yıl da az bir şey oldu ama buraya vurmadı ama en büyük seli 2016'da yaşadık.
He, artık sorun olmaz diye düşünüyorum ya.
Irmakta ıslah çalışması yapıldı.
Bayağı açmışlar ırmak kenarını.
Evet, açıldı da.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok gelişen bir bölge burası. Tek sıkıntı o su baskınlarıydı. Onunla ilgili de önlem alınıyor zaten. Islah çalışması yapılıyor. İnşallah bundan sonra sorun olmaz. Bu bölgede su imkanı da olduğu için ırmak kenarı her taraf kivi bahçesi. Artık iş ona dönmüş. Bizim de var biraz 15 kadar kivimiz. Öyle eş dosta veriyoruz kivileri. Horozun yaralarını görüyorsunuz.
Evet, sabah kavga etmişler.
Kapalı olan horozla kapışmışlar. 3 tane mi horoz var burada şu an?
Şu anda 2 var.
Yetişkin olarak 2. Evet, kafa komple yara içinde. Bu iş oluyor arkadaşlar. Ne yaparsak yapalım bu iş oluyor.
Belli zamandan sonra oluyor.
Evet arkadaşlar, hayvanlar gayet güzel, sağlıklı. Allah bereketini arttırsın diyorum. Tüyünce ömürleri olsun. Fırsat buldukça böyle gezip farklı kümesleri, farklı hayvanları göstereceğiz size. İnşallah beğenirsiniz videoları. Zaten kendi hayvanlarımı haftalık köye gittikçe gösteriyorum arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek dileğiyle.